Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek açmadan toplu bir şekilde açmış olduğum, dakikalar içerisinde yapmış olduğum su böreği tarifiyle geldim. Dakikalar içerisinde açılan, bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip pişirip gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz muhteşem bir tarif. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Ben bu tarifim için beş adet yumurta kullandım. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Yumurtalarımı güzelce çırpıyorum. beş su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bu ölçülerle bir tepsi su böreği elde ettim arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Toplamda beş su bardağı un kullandım fakat yumurtamızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, bu şekilde toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Tekrardan bu şekilde unlamış olduğum tezgahımın üzerinde hamurumu yırta yırta çok güzel bir kıvam alana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür börek ve hamur işlerinde hamurumuzun çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, bu şekilde hamurumu üç dört dakika daha yoğurdum. Pürüzsüz bir kıvamı aldı. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu hiç bekletme yapmadan gelişigüzel parçalar haline getiriyorum ve toplamda yedi adet beze oluşturuyorum. Bu şekilde hamurumu göz kararı kesiyorum. Sonrasında ondan ona pay ederek hepsinin eşit olmasına özen göstererek yedi adet beze oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum bezelerimi bu şekilde bir tabağın içerisine alıyorum. Tabağım içerisine un serptim ki yapışma olmasın. Bu şekilde tabağıma almış olduğum hamurlarımın üzerine bir poşet geçirip bir saat dinlenmeye alıyorum. Hamurumuz ne kadar güzel dinlenirse o kadar güzel sonuçlar alırız. Açılması o kadar kolay olur arkadaşlar. Bu şekilde aralarında boşluk kalacak şekilde hamurumu tabağıma yerleştirdim. Üzerine bir buzdolabı poşeti geçirip bir saat dinlenmeye alıyorum. Evet, dinlenmiş olan bezelerimin dört tanesini tezgahıma alıyorum. dört bezime aynı anda açma işlemi uygulayacağım.
Açma işleminde kullanmış olduğum unun içerisine aşağı yukarı yarım su bardağı kadar nişasta ekledim arkadaşlar. Güzelce karıştırdım. Bezelerim üzerine bu şekilde bol bol un ve nişasta karışımından ekliyorum. Bezelerimi servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Gerçekten zaman kaybetmeden dakikalar içerisinde yapıp tüketebileceğimiz muhteşem bir tarif oldu. Bu tarifimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi daha fazla yapıp buzluğa kaldırıp dilediğiniz zaman pişirip gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Evet, açmış olduğum bezelerin arasına bu şekilde bol bol un ve nişasta karışımından ekliyorum. dört bezemi üst üste koyup merdane ile açma işlemine devam ediyorum. Ben bu şekilde merdane ile açma gereği duydum. Siz dilerseniz oklavayla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Tabii benim tercihim her zaman merdaneden yana. Merdane ile açılan hamurların her tarafı eşit kalınlıkta oluyor. O yüzden belli bir boyuta gelene kadar bu şekilde merdane ile açma işlemine devam ediyorum. Evet, bu şekilde aşağı yukarı küçük fırın tepsisi kadar açmış olduğum hamurlarımı oklavamla açmaya devam ediyorum. Bu arada aralarında yapışma olmuş mu onu da kontrol ediyorum. Yapışmaya meyilli olan bölümlerine tekrardan un ve nişasta ilavesi yapıyorum. Öncesinde bol bol unlamış olduğumuz hamurları bu esnadan sonra fazla unlama yapmıyoruz. Bu eklemiş olduğumuz un yeterli gelecektir arkadaşlar. Daha fazla un ilavesi yapmayalım. Evet, aralarını kontrol ettikten sonra bu şekilde oklavamla hamurumu açma işlemine devam ediyorum. Ara ara bu şekilde tek tek sarıyorum. Hamurumu açarken kenarlarına özellikle bastırmaya özen gösteriyorum. Ve hamurum istediğim kalınlığa gelene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum.
Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu esnada hamurlarımı açtım. Ara ara gözüme kalın gelen yerlerini tekrardan merdane ile şöyle bir geçtim üzerinden. Ve istediğim kalınlığa gelmiş olan yufkalarımı bir sofra bezinin arasına alıyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde açma işlemine devam ediyorum. Videom çok uzun oldu biliyorum. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Tüm püf noktalarını göstermek adına biraz videomu uzun tuttum. Evet, bütün hamurlarımı açtım, hazırladım. Bu şekilde kaynatmış olduğum suyumun üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve açmış olduğum hamurlarımı bu şekilde haşlama işlemine başlıyorum. Bu şekilde kevgirimle araları katlanmış olan hamurlarımı açıyorum. Her tarafına kaynar suyun gelmesini, her tarafının eşit şekilde haşlanmasını sağlıyorum. Haşlamış olduğumuz yufkaları soğuk suya koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde suyumu da hazırladım. Hamurlarımın her tarafını bu şekilde açtıktan sonra bir taşım kaynatıyorum ve soğuk suyun içerisine alıyorum. İlk defa yapacak olanların bile gözü kapalı yapacağı bir tarif. Su böreği sizi korkutmasın arkadaşlar. Gerçekten çok basit, bir o kadar da lezzetli. Aşama aşama olmasına rağmen gerçekten lezzeti bütün yorgunluğunuza ve çabalarınıza değiyor açıkçası. Gerçekten çok sık yapmış olduğum, Ramazan aylarında bol bol sipariş almış olduğum bir tarif. Evet arkadaşlar, bütün videolarımı, bütün tariflerimi anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalışıyorum. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an dönüş yapıyorum. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı aynı işlemi uyguluyorum. Haşlanmış olan hamurlarımı bu şekilde soğuk suyun içerisine alıyorum. Takdir edersiniz ki çekim yaptığımız için bu şekilde bir taraftan yapıp bir taraftan tepsiye dizemiyoruz. Size tüm püf noktalarını göstermek adına hepsini aynı anda haşlayıp bir kenara alıp sonrasında böreğimizin yapma işlemine devam ediyoruz. Siz bir taraftan haşlanırken haşlanmış olan yufkalarımızı tepsiye dizebilirsiniz. Gerçekten çok pratik bir şekilde dakikalar içerisinde yapabileceğiniz muhteşem bir lezzet oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, suyumu almış olduğum hamurumu bu şekilde elimle yırtmadan sıkıyorum ve bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum.
Ben bu böreğimin iç harcı için bir tutam maydanoz ve iki yüz elli gram tulum peynir kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz kıymalı, lor peynirli de yapabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem bir lezzet. Evet, bütün hamurlarımı haşladım, hazırladım. Hamurumun tekini pişirmeden bu şekilde yağlamış olduğum fırın tepsime yerleştirdim. Görmüş olduğunuz gibi sermiş olduğum yufka bu şekilde fırın tepsimin kenarlarına taştı arkadaşlar. Ve yağlamış olduğum hamurumun üzerine bu şekilde haşlamış, yıkamış olduğum yufkalarımı yerleştiriyorum. Ara katlarını yağlamak için iki yüz elli gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağdan yardım aldım. Ben tereyağımı aldıktan sonra toplu bir şekilde eritiyorum, suyundan arıtıyorum. Üzerindeki köpüklerini süzüyorum ve sade yağ oluşturuyorum arkadaşlar. O yüzden gerçekten sonrasında erirken sıçrama olmuyor. İçerisinde su olmadığı için ve yüzüne biriken köpükleri de süzdüğüm için içerisinde herhangi bir tortu kalmıyor. Size de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bu şekilde ara katlarını yağlayarak üç adet yufkamı aldım tepsime. Sonrasında maydanoz ve peynir karışımından üzerine ekledim. Tekrardan yufkamın birini bu şekilde üzerine seriyorum. Su böreği yapısı itibariyle yağı seven bir börek. O yüzden her sermiş olduğum yufkanın ara katlarını mutlaka yağlıyorum. Evet, bu şekilde hamurumuzda yırtılmalar olabilir arkadaşlar. Hepsini bir anda haşlayıp bir anda yıkadığımız için üst üste geliyor. Tabi illaki olacak. Böreğimizin içerisinde kalacağı için hiçbir problem teşkil etmiyor. Bu şekilde bütün hamurlarım bitene kadar ara katlarını yağlıyorum. İki yufka serdikten sonra maydanozlu peynirimden ilave ediyorum ve bütün hamurlarım bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Evet, böreğimizin son katına geldik. Tekrardan bu şekilde peynir ve maydanoz ilavesi yapıyorum. Ben bu şekilde iki yufka serip aralarına peynir serpiştirdim. Siz dilerseniz hamurumuzu tam ortasına gelecek şekilde sadece bir kereye mahsus da peynir koyabilirsiniz. Ben bu şekilde daha çok kabardığını, daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Evet, altıncı yufkamı da bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Yine ara katlarını güzelce yağlıyorum. En alta pişirmeden sermiş olduğumuz yufkaların uçlarını bu şekilde böreğimin üzerine kapatıyorum. Evet, bu şekilde kapattım. Sonrasında tekrardan katlamış olduğum bölümlerine tereyağı sıvı yağ karışımından güzelce sürüyorum. Ve son yufkamı üzerine yerleştiriyorum.
Son yufkamı da yerleştirdikten sonra kalan yağımdan yine güzelce süreceğim arkadaşlar. iki yüz elli derece fırınıma pişmeye göndereceğim. Benim böreğim iki yüz elli derece fırında aşağı yukarı yarım saate yakın bir zamanda pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Gerçekten tadıyla, dokusuyla, kıvamıyla, lezzetiyle harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, son yufkamı da yerleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde uçlarını içe doğru katladım. Sonrasında tavamda kalan yağdan bu şekilde her tarafına güzelce sürüyorum ve önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derece fırınıma pişmeye gönderiyorum. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı yarım saatin sonunda böreğim fırından çıktı. İnanın hala çok sıcak. Çekimimi tamamlamak için biraz acele davrandım. Fazla soğumasını beklemedim. Bu şekilde tepsimin üzerine yerleştiriyorum, ters çeviriyorum ve böreğimizin son hali arkadaşlar. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle inanın muhteşem bir tarif oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Bu şekilde böreğimi dilimliyorum ve son halini sizlerle paylaşıyorum. Tek tek uğraşmadan dakikalar içerisinde yapıp tüketebileceğiniz muhteşem bir lezzet oldu. Şu şekilde böreğimi dilimliyorum ve iç dokusunu da sizlerle paylaşıyorum. Siz böreğimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.